Merhaba arkadaşlar. yedi ve sekiz Aralık Cumartesi Pazar maçlarında iddaa olarak on bir tane maç seçtik. Ortak kararlar aldık Selahattin arkadaşımızla. Toto'yu nasıl değerlendirdiysek burada da sizlerle beraber iddaa hakkında on bir tane maçımız var. Bu on bir maçta daha çok gollere gittik. Ee, ev sahibine, deplasmana, birbirlerine nasıl daha çok gol atar, iki buçuk üstü var şeklinde değerlendirmeler yaptık. Toto çektiğimiz yayın, en son yayında güzel yorumlarınız için teşekkür ederiz. Ve sizlerle daha çok orada yorum hakkında konuşmak isteriz. Orada da bir önceki yayınımızda bize yorumlarda şu maç kazanır, bu maç kaybeder şeklinde bankolarınızı da yazarsanız, sürpriz düşündüğünüzde de yazarsanız orada müsait olduğumuz takdirde cevaplayacağız. Yarın, yani biz şu anda Perşembe Cuma gecesi, Cuma'ya bağlayan gecedeyiz. Saat on ikiyi geçti, yani Cuma günündeyiz diyelim. Toto unutmayalım, Trabzon Kasımpaşa'ya başlayacak. Son anda sakat cezalarına bakın arkadaşlar. Bizim videomuzda da söylediğimiz takdirde. Şimdi Selahattin arkadaşımızı yanımıza da davet edelim. Burada beraber on bir maçımızı yazdık. Burada yorumlayacağız beraber. Hoş geldin.
İyi akşamlar.
Evet. Burada ilk maçımızı seçtik. Türkiye'den Erzurumspor Adanaspor maçını değerlendireceğiz arkadaşlar.
Adanaspor çok kötü gidiyor.
İki Adana'da çok kötü. İçeride yedi maçta on dört gol atmış, üç gol yemiş. İçeride çok güzel Erzurum. Adana ise yedi maçta on yedi gol yemiş. Yani burada tercihimiz nedir?
İlk yarı bir olur. Bir buçuk üst ev.
Bizim düşüncemiz
Olası bir ihtimal ev iki buçuk üst de olabilir. Ama bizim düşüncemiz ev bir buçuk üst.
ev, ev bir buçuk. bir elli beş oranı var arkadaşlar. Diğeri de Selahattin dediği gibi ev, bir, ev iki buçuk demek üç gol olabilir mi? Neden olmasın diyebiliriz. İlk yarı biri olabilir. Ama biz burada ev bir buçuğu garantiledik. Öyle söyleyebiliriz. Saat üçte Hannover doksan altı, yani saat on, on beşte, saat üçte Ulm ile karşılaşacak. Burada da içeride yedi maçta altı galibiyeti var. on iki altmış dört gol yemiş ev sahibi. Deplasmanı Ulm ise yedi maçta altı tane gol atabilmiş. yedi tane de gol yemiş. Çok kısır bir takım. Burada da maç sonu bir olabilir. Ama bu Almanya ikinci ligine belli olmuyor. Bazen birden sıfır oluyor, birden iki oluyor, ikiden bir oluyor.
Hiç belli olmuyor.
Burada da ne yaptık?
Ev bir buçuk üst.
Aynı şekilde.
İki buçuk üst bir de olabilir. Deplasman çok kötü.
Aynen. Ee, ev bir buçuk üst. Aynı oran. bir elli beş arkadaşlar. Daha sonrasında Toto'da da olan ligimizden, İzmir'den saat dörtte on altıda Göztepe Adana Demir maçını aldık. Burada da ilk yarı bire gittik. bir elli oranı var. İçeride söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama altı maçta beş galibiyeti var.
on dört gol atmış, beş gol yemiş. Yani maça hızlı başlarsa
Göztepe bulabilir.
boğabilir rakibini. Mesela geçen hafta da kaybetti Başakşehir'e karşı. dört bir kaybettiği maçta. Şimdi burada da evinde oynayacak. Rakip rahat. Yani belki ilk yarım saatte iki sıfır yapabilir. Belki ilk yirmi dakikada yapabilir. Yani oyuncuların psikolojisinin, taraftar desteğinin çok etkisi var bu maçta. Almanya'dan bir maç aldık. Bunu da sen söyleyebilirsin.
Eintracht Frankfurt Augsburg maçı.
Evet.
Frankfurt e, birinci sırada değil mi şu anda?
Yok.
İki.
Münih bir. E, Frankfurt çok iyiler.
Evet.
Evde bir, şöyle söyleyelim.
Çok iyiler.
beş maçta dört galibiyet almış. Bir beraberliği var. O da Münih maçında.
Münih maçında üç üç.
Onu da Toto'da bilmiştik. Arkadaşlar. üç üç kalmışlardı. Augsburg işte deplasmanda çok kötü. beş maçta hiç kazanamamış. iki tane gol atmış.
on beş tane gol yiyor.
on beş tane gol yemiş. Yani Frankfurt'ta da biz ilk yarı bir, bir seksen beşi, ev bir buçuk üstü, bir kırkı var.
bir.
bir iki buçuk üstü olabilir.
üç buçuk üst. Bir ihtimal ev iki.
üç buçuk üstte Augsburg'un golü lazım.
iki buçuk ev iki buçuk üst. Ev iki buçuk üst olabilir.
Bence. Saat yedide Fransa'dan bir maçımız var. on dokuzda.
Monaco Toulouse.
Evet.
Geçen hafta zaten Marsilya'ya kaybettiler Monaco.
Toto'da da vardı o.
Toto'da da vardı. İçeride iyi oynuyor Monaco. Yani kazanır yani.
Kazanır diye düşünüyoruz.
Handikaplı da olabilir. Ev bir buçuk üst.
Yani evet. Ama maç sonu birin bir ellisi var arkadaşlar. Aynı saatte saat on dokuz sıfır sıfır saat yedide gene ikinci ligden Iğdır Bandırma, pardon bir, bizim bir alt lig olduğundan <laughs> Iğdır Bandırma maçı.
Birincilik. Bandırma.
Burada da iki takım dengede bir takımlar. yedi maçta evinde on bir altmış altı tane de gol yemiş. on bir gol atıp altı gol yiyor. Bandırma ise sekiz tane gol atıp yedi tane gol yemiş. Yani iki takımda gol var. Hani bir biri bitebilir. Birinden biri yenecekse iki buçuk üste gidebilir. Var bize garanti gibi geldi.
Bandırma deplasmanda atar.
bir altmış beşi var. Güzel de bir oran. Biz de bunları değerlendireceğiz. İşlerinden mesela üç maç seçip iki maç seçip de oynayabilirsiniz. Ya da hepsini birleştirin demeyiz.
Aklınıza göre, kafanıza yatan
Hani yalan söylemeyin, ben de hepsini birleştirmeyeceğim. dört maç bir yere, üç maç bir yere, beş maç bir yere, iki maç bir yere misli bir şekilde küçük büyük bütçenize göre oynayabilirsiniz.
ayrı ayrı kombinle yapabilirsiniz.
Biz illa bunu oynayın demiyoruz. Mesela ne diyoruz? Gol var. Oynanabilir. Üst oynanabilir. Ev bir buçuk diyoruz. Dep bir buçuk diyoruz. Bu şekilde olabilir. Geçelim diğer maçımıza. Saat yirmi otuz, sekiz buçukta.
sekiz İngiltere'den Manchester United Nottingham Forest maçı.
Evet, söyleyebiliriz.
Hafta içi Arsenal'a iki sıfır yenilen Manchester E, deplasman takımı Nottingham Forest Manchester City üç sıfır kaybetti.
Hafta içi. Manchester.
Yani bu bu yüzden iki takım da açık oynar. Nottingham Forest'ın deplasmanda gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var olabilir.
Evet.
iki buçuk üst olabilir.
Normalde bir alacaktık. Manchester'ı alacaktık. Ama Nottingham'da belirsiz bir takım olduğundan illa bir gol atabilir. Belki iki olabilir. Bu yüzden biz biraz garantiye kaçalım. Gol var al- alalım dedik. Ama siz tercih isterseniz bir iki buçuk üstü olabilir. Sadece iki buçuk üstü var da olabilir. O şekilde kombin de olabilir.
iki üç gol ihtimal.
Evet arkadaşlar, yedi maçımız bu şekildeydi. Bize abone olursanız, daha yüksek kazanç isterseniz, kazanmak isterseniz, biz de böyle abonelerimiz arttıkça, izlenmelerimiz arttıkça, beğenilerimiz arttıkça, yorumları, yorumlarımız arttıkça daha motive çıkıyoruz ve sizlere burada daha da güzel bir şekilde maçlar bulup iddiada da, Spor Toto'da da hedefimiz her zaman kazanmaktır, maçları bilmektir. Bu şekilde devam etmek istiyoruz. Geçelim diğer maçımıza. Saat gece yirmi üç sıfır on birde İspanya'da Girona Real Madrid'i ağırlayacak. Hafta içi Atletico Bilbao'ya kaybeden Real Madrid bu maçı kazanmak isteyecektir. Puan farkını daha da açılmasını istemeyecektir. Toto'da Real Betis Barcelona maçı var. Ne olacağı belirsiz bir maç o da tabii ki. Burada maç sonu ikiyi ben düşündüm. Selahattin arkadaşım da Girona'ya belli olmaz iki buçuk üst ya da gol var alalım dedi.
iki buçuk. Karşılıklı gol var.
Maç sonu ikinin bir elli, gol varın pardon gol varı yazmamışız. iki buçuk üstünde bir kırk beşi var. Maç sonu iki, iki buçuk üstünde iki oranı var. Yani değerlendirmelerimiz bu şekilde. Hani ayrılmıyoruz. Hani iddia tahmininde ikimiz de aynı görüşe gidiyoruz. Maç sonu iki olabilir. Garanti isteyen iki buçuk üste gidebilir. Gol vara gidebilir. iki buçuk üst var kombinini alabilir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Karşılıklı gol varın oranı bir kırk yedi. Tam şey yaptım.
Yani bir kırk yedi.
bir kırk yedi, bir kırk dört civarlarında. Yani bir elli dokuz da olabilir.
Pazar gününe geçelim. Cumartesi gününden sekiz maçımız bu şekildeydi. Pazar günü üç maç seçtik arkadaşlar. Saat on dört otuz iki buçukta e, İtalya'dan Fiorentina Cagliari'ye ayrılacak. Yani Fiorentina şu anda kendine göre uygun bir rakip bulmuş. İçeride altı maçta dört galibiyeti iki beraberliği var.
İçeride.
Yani içeride kaybetmeyen bir Fiorentina. Yarıda kalmış bir maç vardı Inter maçında. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. on dört gol atmış, altı gol yemiş kendi evinde. Cagliari ise deplasmanda bir galibiyeti var. altı maçta yedi tane gol atabilmiş, on tane de gol yemiş. Biz burada ne düşündük? Ev maç sonu bir. bir otuz beş. Ev bir buçuk üst bir kırkı var.
Ne bir buçuk.
Biraz daha macera ararsanız ev iki buçuk üstü olabilir. bir iki buçuk üstü olabilir. Bu şekilde size tercihlerimizi sunduk.
Evet, saat
İngiltere Premier Lig'de.
on yedide, saat beşte pazar günü.
Fulham, Fulham Arsenal. Fulham Arsenal e, yedi maçta kendi evinde Fulham on üç atıyor, on iki yiyor.
yedi maçta kendi evinde olan
Arsenal'ın ise yedi maçta on bir atmış, sekiz yemiş bir Arsenal var. Dengeli ama Arsenal deplasmanda gol bulur. Fulham da atar.
Fulham'da
Yani iki takım da karşılıklı gol var.
bu gece de kazandı Fulham.
Bu gece de üç bir kazandı Brighton'a.
Yani bizim düşüncemiz ilk başta Arsenal galibiyetiydi. iki iki buçuk üstü, iki üç buçuk üstü ama çok macera uçmak istemedik. İki takım da gol bulacağını düşündük.
İki takım da gol atabilir.
bir altmış beş gol var var. Güzel orandır. Değerlendirmek isteyen, eğer taraf almak isteyen birden iki de denilebilir bu maça. Ee, birden sıfır da olabilir. Hani sistem kuponlarında tabii ki bu bahsettiğim. Arsenal'in galibiyetini almak isteyen iki iki buçuk üst, iki üç buçuk üstü girebilir.
Deplasman bir buçuk üst.
Ee, burada da mesela skor olarak da gollü geçebileceğini, hani diğere ya da üç iki, üç üç, üç iki deplasman ya da üç üç
üç iki benim de içimden geçti. üç iki deplasman. Ben üç iki'lere zaten korkuyorum.
olabilir yani. üç üç de olabilir. Hani beraber birden sıfır, birden iki de olabilir. Ya da iki bir de bitebilir. Hani çok gollü değil de normal iki buçuk üstte gol var da kalabilir. Bu maçımız da bu şekildeydi. Son maçımıza geçelim. Hollanda'dan seçtik arkadaşlar. Saat on sekiz kırk beşte Almere City Utrecht'le oynayacak. Burada Utrecht son iki maçında kazanamadı. İki tane büyük ligin büyük baba takımlarıyla oynadı.
Ajax'la berabere kaldılar.
Ajax'a iki iki. P S V'yi de beş iki kaybetti. P S V Eindhoven'a. Şimdi müsait bir takım. Ligin sonuncusuyla oynuyorlar. yedi maçta on dört gol atmış. yedi gol yemiş. Ee, Utrecht deplasmanda. Kendi evinde oynayan Almere'de dört gol atabilmiş yedi maçta on dokuzda gol yemiş. Yani savunma hattı kötü istatistikte. Burada deplasmanın bir buçuk gol üstü. Çok güzel oran. Bu geceden. Ya da bu videoyu izleyip de oynamıyorsanız ne bileyim bir altmış. Kimse vermez. Maç sonu ikisi bir elli. Hani bir şike döner burada. Ya da gene berabere kalırsa iki iki olabilir yani. iki gol atabilir Utrecht burada. O yüzden burada da Utrecht'e karşı biz iki olabilir, iki iki buçuk üstü olabilir, iki üç buçuk olabilir.
iki iki buçuk üstü olabilir.
Yani son maçımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar sizlerden ricam, ailemizi büyütelim. Abone ol-, olalım ve beğenilerimiz, abonelerimiz arttıkça biz buradayız. Her zaman videolarımızı daha hızlı şey şekilde, yani güçlü, Burada kombineleri bulacağız. Ve Toto videolarında da bombacı Selahattin arkadaşımla bombaları patlatacağız.
Yorumlarınızı okuyorum zaten.
<laughs> Yani
Bombacı. Benim adım artık lakabım bombacı oldu.
bombacı, sürprizci oldu.
Sürprizci, bombacı.
Burada da on bir maç. Yani yedi, sekiz, dokuz, on, on bir maç.
on bir.
on bir maçta sizlere bu şekilde bilgi vermek istedik. Tahmin vermek istedik. Biz de içlerinden seçip oynayacağız. Neydi N S N'deki ismin?
Selahattin iki yüz yirmi S büyük.
Evet, S büyük Selahattin iki yüz yirmi. Oradan da Selahattin arkadaşımızın bombalarına bakabilirsiniz. Burada veda edelim Selahattin'e.
Herkese iyi akşamlar dilerim arkadaşlar.
Bol şanslar. Burada arkadaşlar unutmayalım. Trabzon maçına kadar oynamadıysanız eğer sakat cezalarına bakalım. O şekilde oynayalım. İddaa bültenimizde de on bir maçımızı değerlendirdik. Sizleri seviyoruz. Hayırlı, e, bol şanslı bir hafta sonu, kazançlı bir hafta sonu dileyelim. Bol şanslar dileyelim.